Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir hediye.
Rica ederim bebeğim.
Çok iyi geldi bugün bana, biliyor musun? Uzun zamandır böyle bir gün geçirmemiştim.
Sevindim.
Aa, Zeynep'le barıştık biz.
Hadi ya.
Hı hı. Dün babamla birlikte gelmişlerdi. Ona çok kızgın olduğumu düşünüyordum ama aslında o kadar değilmiş. Çok güzel şeyler söyledi. Benim de bir anda sinirim geçti işte. Sonra sarıldık, ağladık. Öyle.
Hadi ya.
Ne?
Ben o kötü kızı sevmiştim. Şimdi seni terk etmek zorunda kalacağım.
<laughs> Hadi sen git artık.
Ben gideyim artık. Elveda iyi kalpli cici kız.
<laughs> Ya hadi. Bay bay.
Usludur.